Adem bayram ertesi açıyoruz dükkanı. Mukaveleyi yaptılar. Heyecanlı mısın?
Ne diyorsun abi? Sevincinden uçacağım vallahi.
Bundan sonra en büyük patronumuz Yavuz Bey.
Kurban olayım ona.
Hürmette kusurumuz olmasın.
Olur mu abi? Babamız o bizim.
Dede dede. İkinci babamız kim?
Sedat tak tak.
Aman aslanım Sedat olmaz. Sedat Bey. Bütün iş onda.
Sedat Bey abi.
Ha öyle tak tak yok. Bekliyor bizi evde konuşacak.
Konuşacağız abi tak.
Tak aslanım. Bitir işini hemen gel.
Hemen abi.
Bak ne diyeceğim. Sedat Bey avantı istiyor bizden.
Biliyorum abi, vereceğiz ne isterse.
Tak aslanım şaşırma sonra. Yavuz Bey'den gizli.
Gizli Cafer abi aynen. Sen ne dersen o.
Aferin. Dükkandan da sen sorumlusun soran olursa tamam mı?
Olur.
Ben öyle gelip gidiyormuşum.
Okey abi.
Ha okey yürü hadi.
Şşt, kapıcı!
Öyle gücüme gidiyor ki şu herifin şöyle konuşması. Yürü sen hadi yürü. Lafa tutacak şimdi hadi. Ne var?
Güzel konuş güzel. Hödük efendim dedir.
Efendim.
Ha öyle. Ne konuşuyorsunuz siz orada bir saattir? Gizli bir iş mi?
Bizim gizli işimiz yok Cemil Bey çok şükür. Annesi hastaymış da.
Ha, manav oldum diye öyle havalara girme hemen.
Ne manavı Cemil Bey? Allah aşkına laf çıkarma. Biz kim manavlı kim? Adem duracak başında.
O kadar söylüyorum işte. Hemen burnunuz büyümesin. Kapıcı olduğunu unutma.
Buyurun. Baykuş şu iş bir başlasın ben sana gösteririm kapıcılık nasıl oluyormuş.
Yine mi temizlik evladım?
Her gün paspas istiyor Türkan Hanım, sabah akşam, hastane gibi.
Devam et kızım, devam et. Ah, kapıcı olmak varmış bu zamanda. Bir yandan hasta bakıcılık, bir yandan manavlık.
İyi günler. Buyurun.
Ne zaman açıyorsunuz dükkanı?
Bayramdan sonra inşallah cuma günü. Sebzeyi meyveyi bizden alırsınız artık. Ucuz, taze. Açılışa çağırırız.
Ah, patron gibi konuşuyorsun artık maşallah.
Yok efendim benimle bir ilgisi estağfurullah. Adem duracak başında. Ben öyle Yavuz Bey'in namına arada sırada teftiş.
Kapıcı saltanatı. Ahtapot gibi sardınız her tarafı. İşgal kuvvetleri.
Bir iş yapacağız herkesin gözü üstümüzde.
Gözleri çıksın. Söyleme sen de herkese. İşte ibadet de gizli.
Nazar değecek vallahi. Bir nazarlık takmalı kapının üstüne.
Nazarlıktan önce söyleyin Yavuz Bey de bir kurban kessin.
Aa bak onu iyi dedin keser. Aman Gül dillendirmeyelim şu işi.
Aa, sen kendine bak bana söyleyeceğine. Onu bunu açılışa davet edip mal sahibiymiş gibi konuşuyorsun.
Beyaz! Aferin oğlum. Dikeceğiz bayrağımızı.
Hadi coşma, hadi hadi.
İşgal ettiler İstanbul'u. Nereye baksam bunlar. Para da bunlar da Allah'ın cezaları.
Ne oldu yine efendim?
Çarıklı milleti efendim. Her işe el koydular. Odacısı, kapıcısı, hademesi. Manav açıyorlar şimdi de. Biz de gazeteye küçük ilan verelim, öğrenci bekleyelim.
Kim görecek o kadar şeyin arasında sizin ilanınızı efendim? Masraf etmeyin boşuna.
Akmasa da damlar efendim. Bu ekonomik sıkışıklıkta. Herkes iş buluyor bu ilanlardan. Öyle sizin gibi kupon için almıyor gazeteyi.
Uğraşmayın efendim kuponumuzla muponumuzla. Bıktırdınız ekonomik önlemlerinizle. Buyurun.
Bütçe meselesi efendim. Önlem almak zorundayız. Debelenme ortalıkta. Keyfin de pek yerinde bakıyorum.
Ne yapsın çocuk efendim? Ağlasın mı sizin gibi sabahtan akşama kadar para para diye?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi.
Günaydın.
Günaydın.
Anneciğim günaydın. Niye böyle erken kalktınız?
Uyuyamadım kızım.
Ne oldu anneciğim?
O da hesap yapıyor herhalde efendim. Bayram öncesi.
Rüya gördüm kötü kötü Ayla.
Ha, hayırdır inşallah anneciğim.
Sabri Bey bando çavuşu. Geçmiş zaman.
Bando başçavuşu efendim.
Neyse efendim, rüya bu.
Neyse yok efendim. Rüyada da olsa bir çavuşla bir astsubay arasında ne kadar rütbe farkı var biliyor musunuz siz?
Aman bileceğiz de boyumuz uzayacak sanki. Anneciğim?
Kore'ye tayini çıkmış.
Kimin efendim, benim mi? Bando başçavuşu olarak. Kore Savaşı biteli 40 yıl oldu hanımefendi, 40 yıl.
Geçmiş zaman diyor efendim kadıncağız da, rüya bu. Anneciğim?
Şehitlik mertebesine ulaşmış.
Kim efendim, ben mi?
Sabri Bey mi anneciğim?
Sabri Bey evladım.
Bayramdan önce göndermek istiyor beni kadın, anlaşıldı.
Ay anneciğim Allah korusun. Ne yaparız?
Rüknettin'imle gittik. Tabutuna çiçek koyduk.
Ay bu nasıl rüya anneciğim, ağlayacağım vallahi.
Kore Savaşı değil ama efendim, biz de savaş veriyoruz burada. Hayat savaşı, yakında şehit düştük düşeceğiz. Elektrik, doğalgaz, telefon, su, toplam ne kadar biliyor musunuz?
Aman bir şey unutmayalım Ulviye.
Yanımıza alacağımız her şeyi akşamdan tek tek yazdım Davut. Ona göre hazırlayacağım çantalarımızı.
Alışveriş yapacak mısın?
Öğleden sonra.
Çok kalabalıktır, aman dikkat et.
Hı hı.
Çarparlar anne.
Senin niye öyle yüzün asık yavrum? München'e gidiyoruz. Anneannene.
Kim bilir ne fesatlık düşünüyor Ulviye.
Aba diye düşünüyorum baba.
Nesini düşünüyorsun o itin? Kalk hadi.
O it değil baba. Amerikan kokeri. Kaç kere söyleyeceğiz?
Al. Biliyoruz. Ukalalık yok. Babalar it diyorsa it. O kadar. Yürü.
Geliyoruz.
Güzel konuş babanla yavrum. Sen de söyleme şu iti Davut.
Tertibim bakamaz buna anne. Hayvan aç kalacak. Bizi de özler. Ya hastalanırsa?
Bakar yavrum. Bütün mamaları, vitaminleri hazır. Tek tek göstereceğim ona.
Ne varmış ona bakamayacak? Koy suyunu ekmeğini bitti.
Öyle değil baba. Onun da bir duygusu var.
Allah Allah. Film çevirsin bari.
Evet Davut, o çok hassas bir köpek. İlgisiz kalamaz.
Ne yapacağız Ulviye? Bu iti de mi götüreceğiz Münch'e?
Götürelim anne. Ne güzel oturur yanımızda öyle yumuşak yumuşak.
Saçma saçma konuşma.
Olmaz yavrum, uçak kabinine almıyorlar. Ancak iğne vurularak kargoda. Çıldırsın mı hayvan? 2 saat 45 dakika. Yazık.
Duydun mu Dumkov?
Anne bak ne dedi.
Dumkov yok Davut. Hele annem sakın duymasın o kelimeyi.
Duydun mu baba?
Yürü.
Camekana bir yazı asın Davut. Bayram dolayısıyla tatil falan.
Asacağız hanım aklımızda.
Bir de küçük not defteri, adres bıraksınlar.
Tamam.
Ah, şam fıstığı alabilir miyim anneme?
Al. 2 kilo da kuru baklava al, sever.
Oh!
Oh anneciğim. Ben de giderim şimdi tatlı tatlı sarılırım Dilekçiğime öpüşe koklaşa.
Yürü. Sapık sapık konuşma.
Vedalaşıyoruz baba.
Sedat'cığım bak kızın ne diyor?
Ne yavrum?
ÖYS'ye bir daha girmek istiyorum baba. Bir daha deneyeceğim şansımı.
Olmaz öyle şey tak. Unut ÖYS'yi MÖYS'yi. 5000 dolar saydık o okula.
Saydın ama hayatım, diploması yok. YÖK tanımadı hala.
Tanıyacak. Meclis bir istikrara kavuşsun tak. Kanun sırada.
O meclisten bir şey çıkacağı yok baba.
Çıkacak tak. Bozma moralini sen devam et. Muah.
Baban tak diyorsa tak kızım. Her şey değişir bu memlekette.
O kadar. Sen ne sandın babanı? Tak. İcabında İngiltere kraliçesine kadar çıkar.
Hadi baba iyisin yine bugün.
İyiyim kızım. Manavlar zinciri tak.
Hoşça kal anne.
Güle güle. Hadi bakalım.
Bu manavlar zinciri ekonomik bir devrim hayatım. O kabzımal bozuntusu yarmanın aklının ucundan bile geçmezdi böyle bir şey. <laughs> Alacağız tabii avantamızı.
Tabii.
Tak. 2 teklik her dükkandan.
İki teklik mi dedin Sedat? Günde.
Tak. Tabii yavrucuğum. Günde 10 dükkandan tak 20 teklik.
Ay Sedat'cığım, sen hakikaten bir dehasın.
<laughs> Evet, kocam bir ekonomi dehası sevgilim. Paranın uzmanı tak tak.
Takta hayatım. İnşallah Yavuz Bey fark etmez.
Ruhu duymaz hayatım, elleri mecbur tak.
Sedat, şu banyonun aynasını da değiştirelim.
Değiştir sevgilim, kristal yaptır istersen tak. <laughs> Tak tak.
Canım, peki mobilyalar için ne düşünüyorsun?
İngiliz, hakiki. Hah geldiler.
İngiliz mi dedin Sedat?
Evet canım. Hintli ustaların elinden. <laughs>
İyi günler.
Nerede kaldınız ya?
Servis bitti, hemen geldik vallahi Sedat Bey.
Alın bakayım şu anahtarı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakayım. Güzelce temizleyin, göreyim sizi. Rafları kağıtlayın. Teraziyi parlatın. Kasayı yarın getireceğim ben. Tak.
Çiçek gibi yaparız Sedat Bey, merak etmeyin.
Aferin. Ben her gün gelemem.
Sen zahmet etme.
Her akşam yengenize verirsiniz. Kasadan zarfın içinde efendi gibi. Tak tak.
Tak efendim. Ne demek?
Yavuz abim bu. Fazla konuşmayın, tamam mı? Oo, buyur canım abiciğim. <laughs> Güzel adam lafın üstüne gelirmiş. <laughs>
Selam birader.
Buyurun, iyi günler.
Vay koçum, almışsın pengueni de yanına.
Ekip tamam canım abiciğim. Sayende her şey yolunda. Tak tak.
Tak birader. Hep böyle göreyim sizi.
Tak efendim. Evelallah.
Oturmaz mısınız biraz Yavuz Bey? Bir kahve yapayım.
Alacağımız olsun yenge. Gidelim. Şimdi prens de var.
Ah canım canım, İnsanın böyle şurasına bastırası geliyor vallahi.
Ellerinden öper yengesi.
Prens, hakiki prens.
Hazır mısın birader?
Hazırım canım abiciğim, tak.
Hadi gidelim birader.
Gidelim canım abiciğim, buyurun.
Buyurun.
Aa yengem, izninle.
Hayırlı işler.
Serpil'cim kendine iyi bak.
Güle güle hayatım.
Ha, lokumu unutmazsınız inşallah efendim, fıstıklı.
Ne olacak efendim? Hem çikolata hem lokum. Fiyatlardan haberiniz var mı sizin?
Annem istiyor efendim. Bir kilo da badem ezmesi.
Allah Allah. Hem lokum hem çikolata hem badem ezmesi. Durup durup bir şey çıkarıyorsunuz.
Ben çıkarmıyorum efendim. İstiyor kadıncağız. 3 düzine mendil.
3 düzine mi? Ne olacak efendim? Bütün mahalleye mendil mi dağıtacağız?
Öyle istiyor efendim annem. Manav babacığım, manav Cafer pazarlama.
Duyuyor musunuz efendim? Hayvandan al haberi. Manav oldu kapıcınız.
Aa inmemişler. Yetiştik Adem, koş.
Geldim abi.
Höst höst. Ha ayılar ha. Dingo'nun ahırı mı burası?
Yavaş olun biraz efendim. Ne bu böyle paldır küldür? Aa.
Başıboş kaldı apartmanı efendim tabii. Haymana beygiri gibi. Ah!
Ah pardon efendim.
Ha şöyle be komşu. Bağır biraz eskisi gibi. Sesini duyalım. Carçurtuna hasret kaldı vatandaş. Yengeciğim hürmetler.
İyi günler efendim, nasılsınız? Nasıl eseriniz?
Eserimiz Acem Aşiran makamına başladılar yengeciğim, afiyette.
Size ne efendim şimdi?
Nereye böyle komşum?
Biraz alışveriş yapacağım efendim. Ödenecek faturalar da var malum bayram öncesi.
Malum komşum, vatandaş bayramını yapacak. Buyur götürelim bir yere kadar.
Eksik olmayın efendim. Çok naziksiniz.
O senin nezaketin komşum. Bir de şu ellerini oynatmasan.
Pardon efendim, haklısınız.
Yengeciğim, teyzemin de ellerinden öperim. Hürmetler.
Güle güle efendim.
Buyurun.
Ha, badem ezmesini sakın unutmayın Sabri Bey. 1,5 kilo kadar.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi.
Hadi koçum göreyim sizi. Çiçek gibi istiyorum dükkanı.
Evelallah Sedat Bey.
Ha öyle çiçek. Bakınca içi açılmalı vatandaşın. Tamam mı penguen?
Evelallah efendim. Aynen.
Katiller gidiyor Sevim, bir şey istiyor musun?
Anam bu da sinek uçurtmuyor artık apartmandan.
Dokunmayın sayın abime, zararsızdır.
Hayır ama efendim olmaz. Ne görse istiyor, olmaz.
Buyur sayın abim. Sordun mu yengeye? Emret.
Bugün bir şey istemiyor. Ne zaman açıyorsunuz dükkanı?
Bayram ertesi sayın abim, davetli misin? Buyur, şeref verirsin.
Oradan alırız artık ıspanağı, pırasayı. Gördün mü avantajı Yavuz abi? Yüz verme Allah aşkına şuna.
Bir dadanırsa yandık.
Dükkan senin gibi konuşuyorsun bakıyorum.
Yok efendim estağfurullah, ne haddimize, sözün gelişi.
Hadi birader.
Hadi abi. Ne yapıyorsunuz bayramda?
Buradayız sayın abim.
Bekleriz. Likörümüz de var.
Görüşürüz sayın abim.
İçkiden başka bir şey düşünmüyor ki adam.
He baykuş. Buyurun.
Bırak koçum bırak. Bırak şu pislikleri. Ne dersin, tangırdatalım mı komşum?
Tangırdatın efendim, tangırdatın. Buyurun keyfinize bakın.
Ha şöyle komşum. Vatandaş heyecanlansın biraz. Buyurun komşum. Eyvallah koçum.
Güle güle. Patron adam böyle olur işte Adem.
Helal olsun.
Heh.
Ayaklarım sızlıyor Sultan, çekme öyle.
Ahlayıp poflama artık abi. Bak ne güzel yürüyorsun işte.
Ne güzel, sana öyle geliyor. Canım yanıyor benim canım, haberin var mı?
Hadi hadi konuşma da abi, adım at biraz. Otur otur uyuştun.
Atabilsem durur muyum kız? Söylediğin lafa bak. Eniştem nerede?
Giyiniyor içeride.
Çarşıya mı çıkacaksınız?
Ah, çıkacağız bakalım. Enişten kesenin ağzını açarsa.
Açar açar, açar. Neler alacaksınız?
Aman tutturdu torunlara, çocuklara.
Gelmez onlar kız.
Aman gelmesinler abi, şeytan görsün yüzlerini. Bir yere gidelim Halil Bey dedim. Zaten bütün Ramazan Allah günah yazmasın. Yemekti, sahurdu, bulaşıktı, ay geberdim. Gidemezmişiz efendim.
Gitmez benim eniştem. Parayı hesaplıyor, parayı.
Yani sen de şu kamyoneti çarpacak tam zamanını buldun. Ah abi ah.
Ah, deme kız. Kader. Ölüp gitsem neredeyse kırkım çıkmıştı şimdi.
Söyleme böyle be abi, Allah saklasın. Ay ağlarım vallahi.
Ah!
Ah! Ah, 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 ah.
Nerede benim bastonum?
Ben de enişte.
Ver şunu iblis.
Ih!
Ah, ah.
Ne yapıyorsun enişte? Yedik mi bastonunu? Aa!
Yavaş düşürecek misin adamı Halil Bey? Aa, zaten kırmış her yanını.
İyi olmuş hain. Ver şunu.
Yürüyüş talimi yapıyorduk enişte.
Numara seninki, bir şeyin yok. Ver şu bastonu.
Ne numarası enişte? Adım atamıyorum bak. Aa!
Hı, yemin etme iblis, kırarım boynuzunu.
Kır enişte, kır kır. Zaten Allah vermiş cezamı. Ölemedim ki.
Tövbeler olsun. Kır da kurtulalım. Uğraşma sen olmaz şu sakat adamla. Otur abi sen otur.
Anam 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 sağ ol.
Söyletmeyin beni mübarek gün sultanım. Ben mi sakatladım? İçmiş içmiş kadınlarla alem yapmış.
Tövbe enişte. Günahımı alma. Vallahi yok öyle bir şey.
Sus, yalan yere yemin etme iblis. Hadi sultanım, hazırsan çıkalım.
Çıkalım.
Gidiyor musunuz?
Hemen döneriz abi. Ne alacağız ki zaten?
Sultan, kız şu televizyonun kumandasını ver de vakit geçirelim bari biraz.
Bak bak, numaracı hain. Televizyonu gözün görüyor.
Yok enişte, şöyle birini kısarsam öbürüyle şöyle hayal meyal.
Ona da mı bakmasın adam artık Halil Bey? Aa.
Sus kız, kocana cevap verme öyle. Neler alacaksınız enişte?
Bakalım.
Sen bir şey ister misin abi?
Yok canım, ben ne isteyeceğim? Çarpılmışım zaten çarpılacağım kadar. Bulursanız şöyle kuru yemiş, üzüm, fındık, fıstık falan.
Başka?
Başka ne olacak enişte? Ne yediğim var ki zaten? Yani şöyle pestil, cevizli sucuk falan. Maksat oyalanmak. Ağzımızın canı sıkılmasın enişte.
Zıkkım ya iblis, patladın yiye yiye patlayasıca.
Enişte!
Halil Pazarlama kapınızda.
Hadi enişte hayırlı olsun.
Sağ ol aslanım. Yengeci anlat bunları çatlasın.
Çatladı zaten.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Temizlik mi yaptınız?
He, çiçek gibi.
Sabri Bey geliyor.
Gelsin, ne yapalım?
Alsana elindekileri. Adam yorgun.
Biz de yorgunuz.
Bırakın efendim, bırakın. Onlardan gelecek hayır Allah'tan gelsin istemez.
Burunları büyüdü tabii. Manav oldular ya.
Allah versin efendim. Bunlar manav da olur, pazarlamacı da.
Ne manavı efendim? Buyurun.
Çek elini. Her şeyi anlatacağım Türkan Hanım'a.
Anlatırsan anlat be.
Öyle oldu değil mi şimdi? Pis çarıklılar.
Ne yapıyorsunuz bayramda?
Evdeyiz efendim, ne yapacağız? Buyurun.
Siz de bize buyurun. Muz likörümüz de var.
İnşallah efendim, inşallah.
Sabri Bey merak ettik. Aldınız mı badem ezmesini?
Aldım efendim, aldım. Bağırmayın öyle. Kaç lira biliyor musunuz kilosu? Battık.
Sabri Beyler badem ezmesi almışlar Sevim. Biz de alalım.
Allah Allah. Görüyor musunuz efendim? Adam aşeriyor sanki.
Cemil! Nereye gittin yine?
Buradayım Sevim. Sabri Bey bayram alışverişine çıkmış, onu konuşuyorduk.
Ben de hesap yapıyorum.
Badem ezmesi almışlar Sevim.
Badem ezmesi mi?
He.
Çok pahalı bir şey, nasıl almışlar? Paraları var demek ki.
Biz de alalım Sevim.
Cemil çocuk gibi konuşma. Ben burada bayramı nasıl geçireceğiz diye düşünüyorum.
Çok güzel geçireceğiz Sevim. Davut ustalardan başka kış diye apartmanda kimse bir yere gitmiyor ki. Açarız likörümüzü.
Aa, ben o likörü öyle kapıcıya, çöpçüye ikram etmek için almadım Cemil. Hatırlı misafire. Ona buna lık lık içirdiğini görmeyeyim bak.
Biliyorum Sevim, misafire. Yanında da badem ezmesi.
Hayal görme Cemil. Bayram tam 10 gün. Her yer kapalı. Kimseden para alamayacağız.
Alırız Sevim. Banka kartım var ya benim. Nerede o? Bir takarız tamam. Düşünme.
5 kuruş kalmadı o hesapta, biliyor musun?
Olsun, kredim yeter benim. Bir bayramda yapamayacak mıyız artık ezmemizle, likörümüzle? Benim adım Cemil.
Aa, canım canım canım.
Battık battık. Mendili, çikolatası.
Ayla getir bakayım nasılmış şu badem ezmesi?
Buyur anneciğim.
Pst, zıkkım yesici. Daha neler artık, sana da mı badem ezmesi?
Ne olur efendim, yiyemez mi çocuk? Onun canı yok mu?
Yiyemez efendim. Hele bir elini sürsün. Kaç lira biliyor musunuz onun kilosu?
Aman efendim, kaç liraysa kaç lira, bayram bu. Nasıl anneciğim?
Bu hacının ezmesi değil kızım. Ah, beğenmedim.
Hacının kimi?
Evet efendim, bir ısırışta anlar anneciğim hacınınkini. Nereden aldınız siz bunu?
Hacının ezmesi şart mı efendim? Bu da birinci sınıf şekerci.
Götürsün onu götürsün. Hacıdan alsın, hiç beğenmedim.
Duydunuz mu efendim? Gittiniz ucuz olsun diye herhalde.
Ne münasebet efendim? Açılmış kutu geri götürülür mü? Çıldırtmayın insanı.
Götürsün götürsün. O ezme çıkmaz asla misafirlere. Rahmetli hep hacıdan alırdı.
Aa, şimdi hacınınkinden başlayacağım ha. Delirtmeyin insanı. Öf!
Söyle Macık, beyaz.
Hey aslanım söyle, Türkiye!
Türkiye. Türkiye dedi baba.
Aa, konuştu amca.
İlk defa mı duyuyorsun Dumkov? Tabii konuşuyor. Yürü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar gözüm.
Cafer amcacığım, biz yarın Almanya'ya gidiyoruz.
Oo, tertip?
Tertip bizde kalacak.
Hah gözüm. Yarından sonra gazete süt yok. Ekmek de getirme.
Peki.
Ben ne yiyeceğim amca?
Ha, ekmek getir, ekmek getir. Unuttuk çocuğu.
Sen de tertibimi açlıktan öldürecek misin be baba?
Hadi görüşemezsek şimdiden iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Eyvah, ne yapacağız şimdi Gül? Biz buna şöyle böyle derken fena haşlandık.
Sen de fazla hopladın zıpladın. Bu kadının öfkesi böyle dedim ama sana.
Ne yaptık Gül? Üstüme gelme şimdi sen de benim.
Daha ne yapacaksın Cafer? Dünyaya ilan ettin manav açacağım diye. Cafer pazarlama. Al işte.
Abadiye iyi bakacaksın ama tertip.
Bakarız. Sen Almanyalara git. Oh, biz burada.
Ne yapalım, senin pasaportun bile yok.
Biz de gideriz elbet bir gün be tertip.
Üzülme üzülme. Bir hafta çabuk geçer. Bu bayram da böyle. Televizyon seyredersin geceleri öyle yumuşak yumuşak.
Oh be tertip, bu iyi.
Ne konuşuyorsunuz hayırsızlar?
Yok bir şey babacığım. Tertibimle öyle havadan sudan.
Her şeyimiz hazır aşağı yukarı Davut.
Oh iyi, sabah telaş olmaz.
Aha işte öyle Galip, devamlı okşayacaksın.
Okşarım yenge.
Aferin, ben de sana yemek yaptım biraz. Fasulye pilakisi, zeytinyağlı pırasa.
Oh.
Eline sağlık desene yengene, hayırsız.
Eline sağlık yenge.
Biz mi hatırlatacağız?
Anlamaz ki öyle şeylerden baba. Odun gibi adam.
Al lümmel.
Halis ama çok ayıp yavrum. Yemekler zeytinyağlı, çıkarır dolaptan yersin Galip.
Yerim yenge.
Fırını kapattım, sakın elini sürme.
Duydun mu?
Duydum, sürmem yenge.
Dolabın kapısını da açık bırakma sakın. Aman aman, şofben de öyle. Kapattım, düğmesiyle oynama, patlayabilir.
Duydun mu?
Tamam yenge.
Banyoyu da kilitledim. Küçük tuvaleti kullanacaksın Galip.
Olur.
Alman mezalimi.
Ha, ne dedin anlayamadım Davut.
Alman mezalemi dedi anne.
Aşk olsun Davut. Evimizin düzeni bu. Hemen Alman mezalimi mi demek lazım?
Çeneni tutsana sen. Hem lümmel hem dumkof.
Bak ben konuşuyor muyum amca?
Aferin yeğenim.
Aptal o, aptal.
Amca bak ne dedi?
Nein Galip, münakaşa yok. Şimdi beni dinliyorsun.
Dinliyorum yenge.
Odaları da kilitliyorum, tamam mı? Burada yatıp kalkacaksın.
Duydun mu?
Tamam yenge.
Aman dikkat! Dışarıya çıkınca işte anahtarlar.
Aman ha yeğenim. Alttan üstten kapatmayı unutma.
Kapatırım amca.
Aferin. Abadi'nin tasmasını tarif ettiğim gibi bağlarsın. Mamaları da mutfakta her gün bir tane açarsın.
Et falan sanıp sen yeme sakın tertip.
Halt! O nasıl söz?
Çok ayıp yavrum.
Tabii anne, ben olsam yerim. Abadiye etler mamalar, tertibime zeytinyağı.